Hadi buyurun bakalım.
Hayır ya, şunu alıp da Müge Anlı izlemezsin. O, o açıdan yani. Evet, Apex, Apex beş ile ilgili. Ürün kesinlikle mekanik hisli bir klavye değil. O mekanik... Ha, şunu öyle bir girmiş ki.
Mekanik hissi.
Ürün kesinlikle mekanik hisli bir klavye değil. <clears throat> O mekaniği doğrudan hissediyorsunuz. Daha önceden kullandığım için biliyorum. Parmak uçlarınızda zaten o hissiyat size geçmektedir. Yazılımsal olarak her türlü, her türlü R G B ya da daha farklı işlemler yapabiliyorsunuz. Ürüne vereceğim puan on üzerinden on olurdu. Mekanik canavarı. Giriş cümlesine ne diyorsun? Ürün kesinlikle mekanik hisli bir klavye değil, doğrudan hissediyorsunuz. Sen hissettin mi doğrudan?
Yani bilmiyorum. Ben klavye mouse'la bu kadar hisli ilişki kuran bir oyuncu değilim galiba.
<laughs>
Arkadaşlar yazdıkça onu fark ediyorum.
Çay, çay içiyor musun karşılıklı?
<laughs> Yani
Bir, bir şey diyeceğim. Hakikaten de, bir denemek lazım mesela.
en son Apex Pro'ya geçince yalnız Apex Pro'nun tuşlarında bir farklı özellik olduğu için Apex Pro'da şeyi bir fark ediyorsun.
Hı hı.
Lan bu hem yumuşak hem hesaplı bir acayip bir dünya var. Orada bir tuş yapısı değişmişti. Onu videomda anlatmıştım. Şu an hatırlamıyorum. Neydi Apex Pro'nun tuşlarında bir...
Hı hı.
Ayarlanabilir.
Hı?
Ayarlanabilirsin.
Heh, ayarlanabilir switch vardı onda.
Hissiyatını ayarlayabiliyorsun.
Sertliklerini ayarlayabiliyorsun tuşların.
Hı hı.
E, gönlüne göre ayarlıyorsun. İstersen V S A D'ye bir şey koy mesela. Diğer tuşlara başka bir şey koy. Ve istersen şeylerin arasında geç. E, ne diyeyim? Oyundayken bir sertliğe geç. Oyundan çıkınca başka bir sertliğe geç. Ama o biraz Apex Pro'nun şeyi yani. Show. Yani şey.
Hakikaten. Onu kullandıktan sonra çıtan beklentin çok yükseliyor zaten ya.
Hani show yani. Evet evet. Yani zaten şeyde de öyle bir durum var. Arctis Wireless Pro'da da öyle bir durum var. Hani böyle bu işlerde en pahalıları test etmeyin dükkanlarda. Ben size öyle söyleyeyim. Tadınız tuzunuz kaçar. Just Berkcan demiş ki Apex yüz kullanıyorum. Tuşlar, tuşlar baş, basış hissi <laughs> aşırı yumuşak. iki dört saat sadece tuşlarına basabilirim demiş.
<laughs> Yani,
Bak duygusal bir ilişki kuruyorlar bu cihazlara gerçekten. <laughs> Duygusal diyorum ben onu da sen anla işte.
yani abi ya tabi bas bu arada. Basma demiyorum. Basıl, basman için orada duruyor da ee, e,
Aldım klavyeyi dört saat beş saat basıyorum tuşlarına.
yer misin yemez misin?
<laughs>
Çat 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 enter enter enter.
İnanılmaz büyük bu. Buyur.
Evet. Güzel. Güzel yani.
Yakında yorumlar şey gibi gelecek değil mi? Kız gibi klavye abi falan. Böyle giderek art niyetli yorumlar artacak yani.
Odada yalnızlık. <laughs> Tuğra, Tuğra Bayezid demiş ki Arctis beş Rival üç ve küçük e, Edge Large kullanıcısıyım. Aldığıma da aldığıma da pişman olmadım. Ağır ve baş ağrıtan kulaklıklardan sonra Arctis beş ilaç gibi geldi. Rival üç de beni çok memnun etti. Fakat biraz yüksekten de algılıyor. Bazen oyunda, oyunda sıkıntı çıkarabiliyor. Mousepad zaten güzel. Biraz yüksekten algılıyormuş Rival üç için.
Hmm.
Ben onu hiç denk gelmedim, denemedim.
İlginç. Küçük prizmle mi denk geliyor acaba? Yani şey, ben kaldırıp kaydırırken ona çok denk gelmiyorum ama.
Ya ben ben oynarken yani şöyle şu şu diyelim elim mouse, ben böyle koyup sert sert oynadığım için
Aa. Ah, bu senlik.
Aylak Kahve. Pintipanda Reis'ten göre göre sonunda Arctis üç aldım. Her gün kafam ne güzel. Ne kadar güzel ya. E, Aylak Kahve benim hanıma ulaş. E, o da lütfen kulağından çıkarırsa çok sevinirim. Yani güzel, güle güle kullan. Hayatım kulaklığı çıkar. Teşekkürler.
Efendim Ardi Batu demiş ki
Öyle bir etkin varsa demek.
Arctis yedi ve Rival altı yüz kullanıcısıyım. Arctis yedi ses kalitesi ve yedi nokta bir olsun. Bence gerçekten ideal bir kulaklık. Fakat bazen E Q ayarı yapınca cızırtı problemi oluşuyor.
Kim? Ha, Equalizer.
Hmm, equalizer. Ayar yapınca cızırtı problemi oluşuyor.
I know, biliyorum.
Bu baslı bir ses olmadığı müddet sıkıntı yaratmıyor. Ayrıca şarj olarak da yirmi dört saat boyunca kullanabiliyorsun. Rival altı yüze gelince aldığıma pişman olmadığım tek mouse, çift sensör, aydınlatma, ağırlık olsun, gerçekten fiyatını hak eden bir mouse. Sevgili yönetmenim, bunu bir şekilde ekrana yansıtalım. Her cümlenin harfi büyük, her kelimenin harfi ayrıca büyük ve noktalama işareti hiç yok. Ben bunu niye bu kadar iyi okuyabildim biliyor musunuz? Çünkü Wattpad okuyucusuyum.
<laughs>
Ve ben hissettim Ardi'nin ne demek istediklerini. Ee, efendim onun dışında da equalizer ayarı yapınca cızırtı problemi oluşuyor. Yani tabii şeyine göre hani evet yani nerelerini nasıl boostladığınıza dikkat etmezsen kontrolden çıkabiliyor onlar.
Ya boostlarsan, ha boostlarsan olur. Şimdi biz de oynarken ya da yayınlarda öyleyiz işte. Hanımlar, beyler, arkadaşlar diye giriyoruz. Bir an geliyor ve hurra diye bir ses çıkıyor. Şimdi orada equalizer sen yükselttiysen özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Ayarlarsın onu ya. Çözersin sen.
Ama demiş ki, ne bir dakika burada bir hava, hava yapmak istiyorum.
Ha.
Demiş ki Arctis yedi diyor yirmi dört saat kullanabiliyorsun diyor. Arctis Pro Wireless'ın çift pili var. Kullanırken mouse'u pilini, şeyin pilini değiştirebiliyorsun. Forever kullanabiliyorsun.
Benim yayınlardaki en, en şey anım böyle. Şarj biteceğim. Ha.
Çıtak çıtak diye burada.
Çıtak reload ediyorum. Çat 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 tak tak.
Ha, o kadar keyifli bir şey ki o.
Toplam şey gibi ya, Formula birdeki pit stop gibi hani bir vız, gidiyor ya.
Tabii tabii tabii.
on saniye falan. O da benim elim yavaş. Daha hızlı bile yaparım.
En pahalıları kullanmayın. Tat kaçırıyor gerçekten.
<laughs> Aa güzel. H L V H L V Tomer. Zor biraz. E, demiş ki e, evde bozuk bir Rival yüz on mouse var. Bir gün annem sinirlendi ve terlik yerine Rival yüz on'la vuruyor. Annelere duyurulur, mouse'lar çok acıtıyor, terlik diye atmayın şunları. Yani evet.
Buradan Rival'ın kablosuz olduğunu anlıyoruz.
Şiddetin ya da artık kablosunun çok uzak, onun da kırbaç olarak kullanıldığını varsa. E, tabii şiddeti hoş karşılamıyoruz ama ben de annemden terlik yemiş biri olarak şimdi düşünüyorum. Ufakken benim valide bumerang gibi atıyordu ama terliği. Hani Demet'te otururken salondan bir yolluyordu.
Ya
Koridorda dönüp benim odaya doğru benim kafama çarpıyordu. Mesela düşündüm, onun yerine mouse gelse mouse daha çok can yakar ya.
mouse fena olur.
Yapmayın. Bir, mouse'larınıza klavyenize çay dökmeyin.
Ama bunlar dayanıklı ha.
İki, onları kimseye fırlatmayın. Üç, bırakın bazen tuşları dinlensin. Böyle çat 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 saydırmayın. Tamam. Size yapılmasını istemediğiniz şeyleri mouse'unuza, klavyenize yapmayın. Tamam, tamam.
Apex üç. Tam istediğim bir klavye, hızlı hassasiyeti ve çok sessiz olan ergonomik tuşları, R G B ledlerin geçişli yanıp sönmesinin tuşların birbirine yakın olmaması ve tuşların kolay tabandan yüksekliği, yani SteelSeries farkı diyorum, gamepad'i yani bilekliği mükemmel, mıknatısı kolay çıkmıyor, klavyeyle döndürebilirsiniz nokta.
Amin.
Yani noktalama işaretlerini bilmiyor değil.
Evet.
Biliyor aslında.
<laughs>
Sadece Türk rapine bir ben de bir katkıda bulunmak istiyorum demiş. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz demiş en sonunda da. Apex üç.
Bu arada anlamadım. Ama güzel.
Abi o şimdi biraz sanatsal bir anlatı. Yani onu hemen anlamak zorunda değilsin. Ama benim anladığım kadarıyla
O köpükler.
tuşları... Dur bir daha, bir daha okuyacağım. Tam istediğim bir klavye, hızlı hassasiyeti ve çok çok sessiz olan ergonomik tuşları, R G B ledlerin geçişli yanıp sönmesi, tuşların birbirine yakın olmaması ve tuşların tabandan yüksekliği, yani SteelSeries farkı diyorum.
Ha işte mesela benim de sosis parmak.
Game, Gamepad'i yani bilekliği mükemmel. Gamepad, anladın mı? Yani böyle bir gidip gelmişiz hemen.
Hı, heyecanlanmış orada.
Yani bilekliği mükemmel, mıknatıslı kolay çıkmıyor klavye ile döndürebilirsiniz.
Bu arada galiba sen benim dışımda herkes o desteği kullanıyor ya. Mıknatısı desteği.
Evet evet olabilir. Ya bizim hakikaten o kadar hacmimiz yok bence masada.
Biz galiba fazla proyuz ya o yüzden.
Proluktan abi.
Çok proyuz abi.
Proluklar yüzünden.
Buralar moraracak kardeş. Satırlarla balta. Tamam. <clears throat> Evet, yine bir Rival üç yorumu. Gayet kaliteli. Steel, Steel Engine üçten e, istediğiniz gibi tuşları ayarlayabilir, makro yapabilir ve R G B ışıklandırma ayarlayabilirsiniz demiş. E, hepsi doğru. Ben hiç makro ayarlamadım ya. Yani acaba bir dahaki videomuzda ya da bunun altında artık YouTube, Insta ne, nereye şey yapıyorsak.
Hiç. M M O'culuk yok ki bizde abi. Makro biraz M M O'cu hamlesi ya. Ne yapacağız biz şimdi?
Hmm, yani onu merak ettim. Mesela makro ayarlıyor musunuz? Ne, nerede kullanıyorsunuz? Niçin kullanıyorsunuz? Söylesinler. Ben de hiç yok çünkü.
Ya ben M M O'ları bile ilerle ilerle vur seviyesinde oynadığım için açıkçası makro dünyasına ben de giremedim bir türlü. Küçük H X X large. Ha bak üç X large orada geliyor, bu iki X large.
Ya bu küçük nasıl okunuyor hakikaten? Yani küçük diyordum ben de.
Q C iki falandır herhalde. Nasıl okunuyor bu?
Küçük tamam.
Küçük diye okunuyormuş.
Küçük.
Dışarıdan gelen yoruma göre.
Küçük. Hayır bir de küçük Edge X large falan.
Evet, küçük H X large. Çok güzel bir ürün. Fare üstünde resmen ahenkle dans ediyor.
Woo!
Masada asla kaymıyor ve kenarlarındaki dikişler. Bu arada masada asla kaymıyor.
Evet.
Ki bazen kaymasını istiyorsunuz. Hayır abi kaymıyor. Yani benim de ben de şey oluyorum bazen. Hadi abi bir kenara falan oluyorsun böyle yani.
Ben alttan kazıyıp böyle çekiyorsun değil mi?
Evet evet. Masada asla kaymıyor ve kenarlarındaki dikişler yıpranmaması için güzel bir önlem olmuş. Hatta benim bildiğim kenarındaki dikişlerin üstünde bir de ışıklı bir boncuk dönüyor olması lazım. Ona da bakın. Boyutu gerçekten çok büyük. Klavye, mouse harici birçok şey koyulabilir. Eğer kaliteli bir şey istiyorsanız bu tam size göre. Hem büyük hem ışıklı.
Dur sen daha ne <clears throat> daha neleri neleri gelecek. Dur.
Tabii yani.
Daha battal boyları.
Peki şey ne diyorsun? Boyutu gerçekten çok büyük. Klavye, mouse harici birçok şey koyulabilir. Yani kitap mı, yani monitör mü koyulabilir?
Yani şimdi orada şöyle ben ben de mesela benim masada abi klavye duruyor. Benim mikrofon duruyor. Ee, kulaklık bir köşesinde duruyor. Mouse var. Ee, bir de şey çay çay kupası. Bunların hepsini sığdırabiliyorum üstüne.
Çay falan geriliyorum ben ama bu işlerde galiba bunların üstüne çay dökmek biraz işin adabındanmış.
Galiba ben de bir dökeceğim ya. İlk fırsatta bir artık hangisine denk gelirse kulaklığa mı, mouse'a, klavyeye mi?
Aynen. Dayanıklılık testi yaparız. Küçük H X X Large'ı sizin için test ettik. Kafasını suya sokuyorsun.
Bu arada şeye çok döktüm. Küçük, küçük gece çok çay kahve döktüm ben.
Nasıl?
Bir şey olmuyor abi, siliyorsun geçiyor.
Ha, öyle mi? Öyle öldüm bittim falan olmuyor yani.
Ben kolo, kolonyalı bezle sildim, kolonyalı mendille sildim, yıkadım, normal bezle sildim.
Dokusu bozuluyor mu?
Yok, hiçbir şey olmuyor.
İyi, okey.
Hatta bazen çünkü tozlanıyor şey oluyor ya.
Hmm.
Temizlemeye uğraşmayıp atıyorum direkt. Bir şey olmuyor yani, hiç sapasağlam. O Stratus Duo.
Aa, hadi bakalım. Ne demiş?
Al geç. Al geç. elli yüz liraya alacağınız dandik gamepad'ler gibi kısa süre değil, senelerce gider. Üstelik Bluetooth ile yirmi saat pil ömrüyle zevk çıkara çıkara oynarsınız.
Ah be, manyetik tuşlarından bahsetmemiş.
Şimdi burada evet şey sensin.
Bir de şunu söylemek lazım. Piyasadaki birçok, şimdi gerçi yeni nesil şeyler geliyor, kumandalar geliyor. Biraz işler değişecek ama bir önceki nesil için arkadaki tuşların manyetik olması e, tuşa bastığında aldığın response time'ı bayağı ciddi değiştiriyordu. Stratus Duo'dan ben de bayağı memnun kaldım. Şarj ömrü de hakikaten uzun. Yani şey, diğer markaların kumandalarını da kullandım. Aradaki şarj ömrü fark ettiriyor gerçekten yani.
Güzel.
Bakalım. İyi, Stratus Duo yorumu çıkmasına çok sevindim ya. Demek benim dışında da gamepad kullanan varmış. Küçük Prism X Large. Öbürü X X Large'dı, bu X Large.
Hı.
Alırsanız pişman olmayacağınız bir ürün. R G B ışık mevzusu tam bir zevk meselesi olduğundan çok değinmeyeceğim. Bak o da benden. Hiç açmamış ışıkları belli ki.
<laughs>
Mousepad'in kalitesi elinizi dahi sürdüğünüzde anlaşılıyor.
Doğru.
En ufak hareketi dahi kaçırmıyor fareniz. Hassasiyetlerinizi düşürecekseniz kullanmaya başladıktan sonra. Ha. Hassasiyetlerinizi düşüreceksiniz virgül kullanmaya başladıktan sonra. Işık göz almıyor, çok loş bir zevk veriyor. Loş bir zevk mi? Ha, hafif açmış ışıkları böyle hani bir.
Yani evet evet. Bende de öyle bu arada. Ya baktığında şey yapmıyor, rahatsız etmiyor yani, hoş duruyor.
Hassasiyetlerinizi düşüreceksiniz kullanmaya başladıktan sonra, doğru bu arada. Çünkü ben masadan mousepad'e geçtim. Küçük prizme geçtim.
Vay kardeşim.
<laughs> Masa, masadan küçük prizme geçince şey oldu biraz.
Sen de öncesinde taşın üzerinde kullanıyordun herhalde.
Tabii tabii böyle biraz şey oluyor. Aa, gidiyoruz falan bir anda böyle şey oluyor.
<laughs>
Hani hakikaten e, işte farenin okuduğu gözle mousepad birbirine o kadar iyi oturuyor ki oturduğun yerden yürüyorsun.
Şu arkadaşı ben.
Sadece mouse'u vermiyoruz. Mousepad'i de veriyoruz. Unutmayın. Bunu da okuyan çocuk kör oldu. Şey, açıklamadaki bağlantıyı dolduruyorsunuz. Bir kişiye mouse'u, bir kişiye pad'i. <laughs> Mousepad'i, mousepad. Yatak örtünüzü bizden alıyorsunuz. Haydi hoşçakal.